Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün revani yapıyoruz. Öncelikli olarak şerbetini hazırlamak istiyorum. Şerbetini farklı yapacağız. Öncelikle şekeri karamelize edeceğiz. Burada 3 su bardağı toz şekerim var. Tencereme koyuyorum ve kısık ateşte altını açmadan yavaşça erimesini bekliyorum. Şekerim erirken ben de o arada kekimi hazırlayacağım. 3 yumurtam var, kabıma kırdım. 1 çay bardağı toz şekerim var, ilave ediyorum. İyice çırptıktan sonra diğer malzemelerimi de sırayla ilave edeceğim. 1 su bardağı yoğurdum var. 1 su bardağı sıvı yağım var. Biraz şöyle çırptıktan sonra diğer malzemelerimi de ilave edeceğim. İyice karıştırdıktan sonra 1 çay bardağı irmiğim var. İlave ediyorum. 1 su bardağı cevizim var. İlave ettim. 1,5 su bardağı kadar un kullanıyorum. Yavaş yavaş dökeceğim. 2 paket kabartma tozum, 1 paket de vanilinim var. Onu da ilave ettim. Karıştırıp kabıma alacağım. 170 derecelik fırında kekim kızarana kadar pişireceğiz. Revanimizin şekeri eridi. Daha fazla bekletmeyeceğiz. Şekerin yanmasını istemiyorum. 3,5 su bardağı da sıcak su koyacağım. Baştan sertleşecek ama karıştırdıkça açılacak bu. 1-2 damla da limon damlatıp açılınca şekerin altını kapatacağım. Şerbetim soğuğa yakın ılık olacak. Kekim de soğuk olacak. Revanimizin keki iyice soğudu. Tatlım da soğuğa yakın ılık. Artık şerbetini verip buzdolabında dinlendirdikten sonra servise hazırlayacağım. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.